Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız da çok şükür iyiyiz. Havada bugün mis mis. Ne yaptım yine?
Tam gezme havası.
Hey, aynen öyle. Ne yaptım yine? Migros'a girdim. Birazcık çok abartmadım arkadaşlar. Çok abartmadan birazcık sevdiğimiz şeylerden aldım. Buğra'yı aldım. Kendime aldım. Ondan sonracığıma. Şimdi bu bağlarda bir yerde yeni bir BİM açılmış. Dün Nur ablamdan duydum. Bugün hemen gidip bakacağım. Hep indirim varmış. Buralarda biraz karışık. Sağıma soluma önüme arkama iyicene bakayım. Ezilmeyeyim kız. Ondan sonra oraya gideceğim. Bakalım nelerde indirim varmış, nelerde yokmuş. Ay tabi bulabilirsem kız. İçeride de çekim yaptırırlar mı yaptırmazlar mı onu da bilmiyorum valla. Ama gizliden gizliye çekmeye çalışacağım sizlere kız. Ya Niksarlıyım ama Niksar'ın ara sokaklarını bilmiyorum kız. <laughs> Ne taraftan gidiyorum ben de bilmiyorum. Kaybola kaybola. Aha şuradan çıkacak ya.
Ha, şuradan geçecek. Ama işte buraya girmeden öbür aradan geçecek.
He ya. He, ne bileyim işte. Bilemedim arkadaşlar. Nasıl Niksarlısın kız dersiniz şimdi bana. <laughs> Vallahi. Oh, havada güllük gülistanlık. Aa, burada da okul var. Ulvi Saime. Oh, tam gezmelik hava kız. Olduğunda havalar düzgün olmuyor.
He ya.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? <laughs> Gezemiyor doğru düzgün motoruna. Buraya evde olmadığı zaman <laughs> havalar güllük gülistanlık oluyor kız.
İnşallah bu hafta güzel olur da Merve havada gidersiniz.
Vallahi sonra sonra <laughs> gidiyor ama <laughs> bilemiyorum.
Daha şimdiden yoruldum ben.
<laughs> Vallahi hiç buralara da gelmemiştim kız be.
Hiç gelmediğimiz yerler.
He. Şimdi ben buradan çıkmaya çalışsam he, yolu da bulamam.
Ama güzel Merve.
<laughs> Arkadaşlar. Ah ah.
Kaybola kaybola buluruz.
Kendime gülüyorum. Sen nasıl Niksarlısın kız ettiriyorum kendime. Vallahi. Bulduk arkadaşlar. Vallahi. Ah Ankara'yı da seçtim ha. Evet arkadaşlar bakın hemen ilk indirimi göstereyim size. Şu sıvı sabunlarından alacağım birkaç tane. Baksanıza hep farklı farklı. Başka BİM'lerde yok ha bunlardan. Evet arkadaşlar aynı indirimler burada da var.
Hadi görüşürüz. İnşallah siz de buyurun gelin.
Birazcık aldım sadece. Evet bunlar da indirimde arkadaşlar. Sizlere göstermiş olayım. Yeni açılmış bağlara. Belki gelip alırsınız Niksarlılar.
Bağlar Mahallesi.
Evet bakın bunlar da indirimdeymiş. Bunları da göstermiş olayım. Anam bunlar da indirimde arkadaşlar. Oo arkadaşlar indirimde. Arkadaşlar tavuk burada daha indirimdeymiş ama boşalmış. Abu kızlar kızlar öyle bir indirim var, öyle bir indirim var ki size anlatamam. Arabam yok ki, yoksa daha çok alırdım. <laughs> Şimdi de bunları nasıl götüreceğim diye Ahlan Karayı seçiyorum. Yumurta çok indirimdeydi kız.
Çok hem de.
Niksarlılar.
Ay.
Koşun koşun gelin kız. <laughs> Vallahi. Ay arkadaşlar. Öldüm öldüm, nefesim gitti gitti. Anam ayrı öldü, ben ayrı öldüm. Ay, ama ne yapak, çok ucuzdu kız. Pirinç. Evde pirincimiz de azaldıydı değil mi?
Bir kavanoz var.
Hoş. He.
5 kilo.
Ay.
Nefesim darlandı kız. Araba şart, araba şart.
Yarın şey dersem yine alırım.
Ölmeme beni dağlara taşlara. <laughs> Arabam yok ki. Şimdi ağlayacağım. T Bağlar Mahallesi'nden T Madura'ya geldik, gördünüz mü? <laughs> Vallahi billahi. Oh. Cığım da yoruldu. Baksanıza kız.
Uykum geldi.
Kızlar kızlar. <laughs> Bugün benim enerjim böyle bir arttı bir arttı bir arttı. Vallahi billahi. O Bağlar Mahallesi'ndeki BİM'e gittim.
Hiç bilmediğimiz yer kız Merve.
Kız kaybolacaktım az kala. <laughs>
Kaybolmaya kaybolmazdık da ne kadar uzak öyle.
He, ne kadar uzadı arkadaşlar, ne kadar uzadı. Ama var ya bir indirim vardı. Bir indirim vardı. Ne tavuk almış ne bir şey etmiş arkadaşlar.
No, millet yağmur gibi yağmış.
Vallahi arabada yoktu ki 0 kilometre arabamda yoktu ki getireyim.
He. Allah dedim sana.
Belim koptu, belim koptu. Yemin ederim hem çantama doldurdum hem ellerimde. Böyle annemi uzaktan çektim. Sonra bir bakarım ki ben bayağı zayıflamışım kız. Sevindim. Öyle bir sevindim ki size anlatamam. Yemin ederim zayıflamışım. Bayağı zayıflamışım. Ve devam da edeceğim arkadaşlar. Hiç yılmayacağım. Siz böyle aldığıma bakmayın. Yemin ederim günde bir, en fazla 2 tane yiyorum.
Yemiyor, yemiyor gerçekten.
Başka da hiçbir şey yemiyorum. Yediklerime çok dikkat ediyorum.
Ekmek yemiyoruz.
Ekmeğimi çok kıstım.
Yemeğimizi kıstık.
Aynen öyle. Ekmeksiz yenecek şeyleri ekmeksiz yiyorum arkadaşlar.
Ama işte ne var ki çok depoladığımız için çok yavaş veriyor.
Tavuk mavuk yerken. He ya. Kız o kadar da yürüyorum biliyor musun? Gizli gizli çektim valla. Kızarlar mızarlar diye ama bilemedim arkadaşlar.
He.
<laughs> Ama epey bir indirim vardı. Epey bir indirim vardı. Çok mutlu oldum. Hemen sizlere onları göstereyim. Aha da yumurta kız yumurta. 57,5'a düşmüş. 2 tane aldık. Annem diyor ki hemen diyor eve gidince geri dönek gelek de diyor. Ondan sonra tekrar diyor Allah diyor.
He.
Kız dedim dur belim koptu, sırtım koptu, her tarafım koptu dedim. Arabam yok ki dedim.
Peki senin dizlerin ağrımadı mı?
Arabam yok ki dedim. Toplucanı alayım geleyim dedim. Yarına dedim nasipse dedim. Gideriz tekrardan dedim. Varsa alırız dedim. Yoksa dedim almadan almadan geri döner geliriz dedim.
Arabayı da götürek Merve.
Yumurtada en ucuz orasıydı arkadaşlar. Ondan sonra
Aynen öyle. Ta 70'lerde.
tat keklerde indirim vardı. Tat kek aldım. Şimdi BİM'den aldıklarımı söyleyeyim önce. Ondan sonra aha da bu sabunlar çok dikkatimi çekti. 9,5 TL'ye düşmüş. Bir tane Hindistan cevizli aldım arkadaşlar. Bir tane de incir orkide el sabunu aldım şöyle şu şekilde. Anne yakından göster.
Şunu da göstereyim.
Güzel. Evet. Kız pirinçte bile indirim vardı. Pirinçte 2 tane aldım böyle.
Öbür marketlerde bakıyorduk, indirim de yoktu değil mi?
2,5. 2,5 kilo. 5 kilo almış oldum. Hem de çok uygun fiyatı.
Yarın şey dersek yine alak Merve.
Vallahi çünkü bittiydi pirincimiz de iyi oldu vallahi.
Yine stok yapalım.
Ondan sonra bulaşık makinesi temizleyicisinde indirim vardı. Hemen bir tane bundan aldım.
Önce Migros'a girmiştim arkadaşlar. Migros'ta Tadelli'de indirim vardı. Sadece 2 tane almıştım bunları. Ondan sonra anam bir de bakarım ki BİM'de bundan aldığımdan daha uygunudu. Bunu 6.68'e mi 6.70'e mi ne aldım? Bunu 6.5'a aldım.
Evet.
Bir sürü aldım. Bir sürü aldım ama yemeyeceğim kız. Vallahi yemeyeceğim. Günde bir tane, <laughs> bilemedin 2 tane.
Onu da ikimiz yarımlaşa.
Aynen öyle. Ondan sonra şöyle 2 tane fındıklı çikolata aldım.
Bunu Buğra'ya yediririk.
Bunları Migros'tan aldım. Evet, Migros'tan aldım.
Seviyor ya.
Ondan sonracığıma Buriliciğim sufleyi çok sevdiği için tuttum. Bugün 3 tane daha aldım. Baktım indirim devam ediyor Migros'ta. 3 tane daha aldım. Ondan sonra anam bir baktım oradaki BİM'de de bunlarda indirim var. Anam doldurdum aldım. Bunları çok sevdim. Çok taze, çok güzeldi.
Hmm.
Migros'tan aldıklarımı bunu pek beğenmemiştim arkadaşlar. Herhalde bayatıdı.
Bayattı değil mi?
Aynen öyle. Ama bunlar çok taze olduğu için böyle bayağı bir aldım.
He.
Ondan sonracığıma 101'de Migros'ta bir de bu cipsi de indirimdeydi. 10 TL'ydi. Bir tane de böyle cipsi aldım. Ama fazla abartmadım arkadaşlar. <laughs> Ondan sonra şeyde bundan bir tane almıştım. Şöyle yakından zoom yap anne gözlerime.
Bakayım.
Kirpiklerimi görüyorsunuz değil mi kız? Evet. <laughs> Bu var ya arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız. Ben buna bayıldım. Açmamıştım evde var diye. Bugün bir denemek için açayım istedim. Bir sürdüm. Ay bir beğendim, bir beğendim, bir beğendim. Anama dedim ki hala dedim 10 TL ve üzerinde dedim 45 liraya düşmüşse dedim hemen alacağım dedim. Bir de bedava aldım kız, bedava. Max puanımı aldım. 45 liraya düşsün diyerekten 3 tane de böyle 5 liraya <laughs> şey aldım. Kraker aldım arkadaşlar. Ondan sonra bu da 45 TL'ye düştü. Bir tane de böyle maskara aldım. Buna bayılıyorum.
Başka 101'de bulursan al, al yine Merve.
Hatta bak hep açmışlar bu. Hep açmışlar. Bir bu açılmamış gördüm.
Ya işte çok saygısız insan var ya.
Aynen öyle. Niye açıyorsunuz kız?
Bir tane açıyorsunuz, herkes onu test etsin.
Zaten biz he. Aynen öyle. Kız niye açıyorsunuz?
İşte onlar da satılmıyor. Yazık, günah.
Aynen öyle. Yazık günah. Yarın başka 101'lere de bakacağım. Hala bunlar indirimdeyse bunları stoklayacağım. Acayip hoşuma gitti kız. Şimdi o kadar yoruldum, o kadar yoruldum ki buraları bir toplayayım. Ondan sonra arkadaşlar yarın şu markete bir daha gidiverek. Şu indirimleri bir dolaşak dolaşak da toplayıverek. Kızlar kızlar, yeni bir günden, ertesi bir günden herkese selamlar. Yine buradaki BİM'e geldim. İnşallah tavuk vardır. Baktım herkes tavuk kapışkırana diye herhalde burada ellerini poşetlerinden gidiveriyorlardı. İnşallah bize de kalır bir iki tane alıveririz. <laughs> Değil mi kız?
Evet.
Anam da yumurtacı. Kapattın mı?
Yo.
Ha, anam da yumurtacı, diyorum ki bir tane alsak yeter. Yok diye en az iki tane de almam lazım.
Ne yapak, evde olunca güzel olmuyor ama.
Güzel oluyor da işte. Hadi gidelim. Bu sefer kolay bulduk. Dümdüz geldik, hemencecik vardık. Geçenkinde neydi? Dolandıra dolandıra bir kaldıydık kendimizi. <laughs> Değil mi kız? Aynen öyle. Buradaki evler de hep boşumuş.
Evet arkadaşlar, markete gelmiş bulunmaktayız. Allah'tan yumurtalar kalmış. O yüzden 2 tane alıvereceğiz. Fiyatı da hala 57,5 TL. Ha, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, geçen de fazla gezememiştim. Bakın oda kokularında indirim var ama nasıl bilmiyorum. Hiç kullanmadım ben. Ay saç. Neyi? Ha, ne yapayım? Çekim yaparken ikisini birden şey yapamıyorum. <laughs> Şey boya şeyi tüpü 26,5. Bir tanecik kalmış arkadaşlar. Bir tanecik alabildik değil mi? Birkaç tane de bu sabunlardan alacağım arkadaşlar. Hala indirimde. Yine çok kalabalık herhalde, çekim yapamayacağım rahat rahat. Bir de daracık daracık şey yapamıyorum. Bir de elimde şey 0 kilometre arabam da var. Biraz daha popkek aldım arkadaşlar. <laughs> Çok daracık buralar, çok daracık. Arkadaşlar ya 134'e düş. Ay daha aldım. Birazcık daha abur cubur aldım. Belki şunlardan biraz daha alabilirim. <laughs> Dolanayım dolanayım da. İndirimde kız hala. Birazcık domates alacağım. Şunu bir açabilsem arkadaşlar. Domatesler de gayet güzel. Şöyle birazcık alayım. Sen bana dur de, tamam mı?
Hı hı.
Heh. Ben alayım, şunu alayım. Ne güzel, kıpkırmızı. Bunları da alalım. Bana değil. Bundan alalım. Sen bana dur de. Ben almayı bırakayım.
Tamam.
Salatalık da indirimde. Onu da sen al ver hadi. Tabii kuşlarımı da ihmal etmem. Kuşlarıma da yediririm dedim de anam arkadaşlar. Kuşlarımı hiç ihmal eder miyim? <laughs> Birazcık da muz alacağız. Değil mi kız? Hey yerim seni. <laughs> Yeter.
Yeter mi?
Açtın mı? Kızlar, kızlar.
Yine yüklendik.
0 kilometre arabamı doldurdum. Anama da 2 tane yumurtayı şey yaptım. Kız ne kadar tuttu biliyor musun aldıklarımız? 425 TL tuttu. Vallahi billahi.
İndirim diyor ama yine bile pahalı.
Pahalı pahalı. Şey ne diyecektim?
Vallahi.
Kız ben bayağı zayıflamışım biliyor musunuz? <laughs> Videoları editlerken şöyle bir baktım kendime. Ana dedim, ben bayağı zayıflamışım ya dedim. Bir sevindim, bir sevindim, bir sevindim. <laughs> Şaka gibi. Araba geliyor. Neyse şimdi eve gidene kadar hapasa debasa bu ayaklara şey yapacağım. Arada arabam yok ki, arabam yok ki. Bunları elimde taşıyacağım yine. <laughs> Hadi gidelim hadi. Ölmem mi beni dağlara taşlar arkadaşlar.
Geberdim ben.
Öldüm. Ay saçlarım da dolaştı. Ay öldüm geberdim arkadaşlar ya. Arabam yok ki. Ağlayacağım şimdi.
Allah sizi.
<laughs> De nerelerden nerelere götürüyor. Ay vallahi. Öyle bir tane güneş de o kadar çok ki gözlüğümü de çıkartamıyorum. Bugün de hiç çıkartamadım. Ay. Baygınlık geçireceğim artık. Bir kendimizi eve ataydık arkadaşlar.
Hmm.
Vallahi şöyle bir koltuğa yayılıvereceğim. Anam vallahi bir de susadım, su vardı hemen.
Orada var.
Hemen su içivereyim.
Sen de hiç beni.
Ay. Çok şükür eve vardık. Dinlendik, bayağı da bir dinlendik. Ondan sonra kamerayı elime aldım arkadaşlar. Bir tane kruvasan yedim. Çünkü kan şekerim bayağı bir düştü. Bu sıra zayıflamam güzel gidiyor arkadaşlar. Vallahi o kadar çok mutlu oluyorum, o kadar çok mutlu oluyorum ki anlatamam. Hemen aldıklarımı göstereyim. Aha da şu sabunlardan yine aldım arkadaşlar. Bir tane Hindistan cevizli, bir tanesi de incir orkide. Şu şekilde.
Bak göstereyim. Göstereyim.
Bu şekilde. Vallahi güzel kokuyormuş ki. Veli abi söyledi. Ben de dedi alacağım dedi. Bilmiyorum, yarın gözüm keser.
Hiç kullanmadık da.
Yarın gözüm keserse belki yine alırım. <laughs> Olumlu yanıtlar almış.
O zaman araba götüreceğim.
Olumlu yanıtlar almış demek ki öyle dediğine göre. Muzla indirim vardı. Muz aldım şöyle bayağı 2 kilo kadar. Ondan sonracıma aha da <laughs> aha da arkadaşlar. Bunlar çok taze. Vallahi billahi Migros'tan aldığım demek ki bayatıdı ki pek beğenmediydim. Ama bunlar o kadar taze, o kadar yumuşak ki. Bir de indirimde. Vallahi epey de bir aldım. Bunu da biraz abarttım arkadaşlar. Ondan sonracığıma şu Kokostarlardan önce 3 tane almıştım. Ondan sonra market içinde dön dolan yine gözüme takıldı. Azıcık daha aldım. Ama şunun kadar abartmadım. Evde çok var diye. Ondan sonracığıma başka yumurta kız. Yumurtada indirim 57,5. Vallahi anamın gözünü yumurtaya doyuramıyorum. Diyor ki 3 tane alak, 4 tane alak, 5 tane alak, 10 tane alak. Evde dursun diye ben seviyorum diye.
Niye? Kenarda olunca güzel olmuyor mu?
Evet, çok da güzel oluyor. O yüzden 2 koli daha yumurta aldım. Anam bir baktım yağda da indirim var. Hemen dedim bir şişe daha yağ koyayım kenara dedim. Hiç değil, bir sene daha almam hemen. Geçenkinde de bayağı bir almadım yani.
Aynen öyle. O 144 liraydı.
He, yok yok.
Bu 134 lira.
Önceki aldıklarımı diyorum.
He.
Bayağı bir almamıştım o zaman ya.
Aha.
Ondan sonracığıma anam tavuk kapış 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 gidiyor. Bir tanecik yakalayabildim seni. <laughs> Bir tanecik kalmıştı. Bugün de son günümüş biliyor musunuz? En azından bir tanecik yakalayabildim indirimli tavuktan. Ondan sonracığıma gelirken fazla çekim yapmadım elimiz kolumuz dolu diye arkadaşlar. O yüzden 101'den göbek marul aldım. Yine mercimek köftesi yapacağım kız. Bu sefer Sevil Polat da herhalde yanlış hatırlamıyorsam.
He. Polat.
İçerisine patates de haşlayacağım.
Patatesle.
Bakayım o nasıl oluyor. Onu da çok merak ettim. Deneyeceğim. Göbek marola da bayılıyorum. Bir daha öteki marullardan almayacağım. Kız vallahi onlar acımsı bir şey oluyor. Ondan sonra bir bağda maydanoz alıverdim. Ondan sonra buriliciğime sandviçli, kekli bilmem neli bir şeyler aldım. Buğra bunları seviyor. Ben yemiyorum. Bunlar çok tatlı geliyor artık arkadaşlar. Çok tatlı geliyor.
Ha.
Ondan sonra aha da 3 lira salatalık aldım. 3 salatalık 27 lira tuttu. Şaka gibi. Ondan sonra domates aldım. Domates BİM'de indirimdeydi Allah'tan. Birazcık domates aldım. Salatalıktan kuşlarıma da şimdi veririm ben. Anam yerim ben onları. Sonra şoka girdim arkadaşlar. Şokta bir baktım. Şeyde tuzlu fıstık 16 kusure düşmüştü. Bir tane bundan aldım. Ondan sonracığıma bir tane daha bir şey almıştım. Tadelle almıştım. Çantaların birinde kaldı besbelli ki. Ondan sonracığıma çantama koymadım.
Sen çantana koydun ya.
Nerede benim tadellim?
Acaba benim çantayı... Aa, ben çanta almadım.
Benim tadellim nerede? <laughs> Dur hemen bakıvereyim kız. <laughs> Buldum tadellimi, bir tanecik aldım. <laughs> Şokta bir baktım 6,5 liraydı kız. Onda da bir tane vardı. Dedim daha yeni paketiniz yok mu dedim. Alayım birkaç tane. Yok dedi. O yüzden ay az kalsın kaybettim tadellemi zannettim.
<laughs> Hazine kaybetmiş gibi he mi?
<laughs> Çok beğendim. <laughs> Çok beğendim arkadaşlar bunu. O yüzden bir tanecik vardı, bir tane aldım. Ondan sonra bir baktım 101'de şeylerde indirim devam ediyor, cevizlerde. 2 tane daha ceviz aldım. Cevizli pasta yapacağım, canım istedi. Epeydir de yapmıyorum kız. Vallahi yapmıyorum. Zayıflama uğruna ne cevizli pasta yapıyorum, ne kek bilmem ne yapıyorum arkadaşlar. Bunlardan da yemiyor. Günde bir tane. Sonucunu alıyorum bu. Vallahi çok güzel alıyorum. Artık videolarda şöyle editlerken bakıyorum kendime. Allah'ım yarabbim diyorum. Vallahi kız zayıflamışsın sen diyorum.
Bu ben miyim diyor ne mi?
Hiç sorma.
<laughs>
Bir ara kendimden huylandıydım kız. Vallahi billahi. Ne fotoğraf çekinmeyi şey yapıyordum, ne bir şey ediyordum. Anamın kollarına yine ağrıtı verdim. <laughs> Neyse şimdi buraları toplayıverek biz en iyisi bu kız. Kızlar kızlar Merve ne hallere kalkıştı. <laughs> Ne yapayım kız? Bir sürü süt aldım. Kötü mü edivereyim? Hemen sütlaç yapıyorum. 2 litre. Bir de açık sütümüz vardı arkadaşlar. O da kötü olmasın dedim. 1,5 bardak pirinci.
Pirincimizi haşladık.
Evet haşladık. 6 su bardağı su ile değil mi?
Evet.
Oo, şaldır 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 şaldır.
Heh, döküverelim. Ondan sonra da kaşığı.
Hadi onları da dök, bir karıştır. Orada ya.
Hani nerede göremiyorum. Kör gözlerim görmüyor kız.
Aa, şeyin içinde ya. Gerçekten körsün ha Merve.
Arkadaşlar gerçekten körüm kız.
Ha.
Burnumun ucundakini göremiyorum. Gerçekten. Şaka gibiyim kız. Ama arkadaşlar kesinlikle bir tabak yemeyeceğim. Yarım tabak yiyeceğim akşamleyin. Çünkü Merve zayıf.
Merve.
He. Aha, ne oldu şimdi bu?
O 2 litre mi?
Evet 2 litre.
O zaman daha koymaya gerek var mı ki?
Ama pirinci fazla koyduk. Ne oldu? Kız geldi. Kız geldi.
Karıştır bakayım.
Tın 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 tın.
Yok, tencereyi değiştirir, o şey değil de.
Aha da karıştırayım. Şöyle.
Dur ben bir bakayım.
Şöyle. Gel bakayım. Kız kılı kılına yaptı dana. İnşallah taşmaz.
Kaynamaya çıkınca bir 10 dakika kaynayacak o.
He, ondan sonra da içerisine ya 1,5 bardak şeker koyarım arkadaşlar. Şekeri az olsun. Değil mi kız?
Hı hı, evet.
Vallahi. He, bir de nişasta koyacağım. Nişasta. 3 kaşık da nişasta koyuveririm.
Hı hı.
Ha, bir güzel yapıverelim. Ondan sonra kız akşama tirit yapacak. Tirit hiç YouTube'da yapmamıştım. Göstermemiştim arkadaşlar.
Buğracığım çok seviyor onu.
Evet, Buriliciğim çok seviyor kız. O yüzden dedik ki bugün de dedik tirit yapalım. Nedense hep böyle şeyler yaptığımda bir şeylerin eksik olduğunu görüyorum. Nişastamız da sonunu yaptım arkadaşlar. İnşallah yeter.
Yeter, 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 yeter.
Markete gittiğimde unutmayak da nişasta da alıverekti.
Ha.
Hemen şimdi döküvereyim. Şunu şuraya attırayım da bir yandan dökeyim bir yandan şey yapayım. Değil mi?
Hı hı.
Ha. Tamam. Hadi bakalım. Sütlacımızın bir şekeri eksik herhalde. Onu da zaten 1-1,5 bardak şeker koyarız arkadaşlar.
Şimdi.
Ondan sonra da kaselere servis yapıveririz.
Hı hı.
Evet kızlar. Tiritimizi yapmaya başladık. Bakın.
Aha, buraya de geldi.
Buraliciğim de geldi, sesi geldi. Bir sürü tabak çıktı kız. 2-2,5 litre sütten bayağı da çıktı vallahi. Üzerlerine de tarçını sepeleriz. Ondan sonra afiyetle yeriz. Değil mi kız? Buraliciğim bir sevinsin, sevdiği şeyi yapıyor. Değil mi kız? Ne tavuk seviyor, ne et seviyor, ne bir şey seviyor.
Hı hı.
Hiçbir şey yemiyor bu oğlan kız.
Bir diş.
Bir diş.
He, sarımsak dövdüm.
Ha.
Bunu bir yağda böyle bir döndüreceğim.
Ha.
Hadi bakalım. Evet, şimdi de bir top kıyma.
Birazcık da kıyma.
<laughs> Şimdi bunları da kavuracaksın herhalde, değil mi?
Evet.
Ondan sonra?
Ondan sonra salça koyacağım.
He.
Az da salçayla kavuracağım. Kokusu gidene kadar.
Tamam. Aa, dur kapıyı açayım, geliyorum. Koktu.
Ne yapak? Buraya da kıymayı böyle yediriyoruz işte daha.
<laughs> Aynen öyle.
Sevdiği diye yapıyoruz. Neydi?
Demek salça koyacaksın, değil mi?
He, ondan sonra da az bir tirit yapacağım.
He.
İçine yumurta kıracağım.
Yumurta. Oo, anamın en sevdiği yumurta.
Oo.
<laughs> Var ya.
Merve, bir gün de şey yapak, tantuni yapak.
Evet evet, tantuni de yapacak, yapacak.
Vallahi.
Mersin'in meşhur.
Mersinlilerinki gibi olmaz ama çünkü onların tavası değişik.
Aynen öyle. Onun... Evet, böyle çukur oluyor değil mi?
Böyle tepsi, ortası çukur oluyor.
He.
Biz böyle olmadığı için biz böyle tavada işte madamız geçecek şekilde yaparız.
Aynen. He, aynen öyle.
Çok güzel oluyor.
Evet arkadaşlar, biz 3 sene de Mersin'de yaşadık. <coughs> İnşallah bir vlogumda da size o hikayemizi anlatırız.
Güzel bir memleket de.
Pek de güzel bir hikaye değildi ama olsun.
Ama oralarda yaşaması güzel.
He.
Parası olana tabii ki.
Aynen. Aynen öyle. O zamanlar tabii durumumuz iyi değildi arkadaşlar.
Hiç iyi değildi hem de hiç.
Anlat. Aynen öyle. Hiç iyi değildi hem de. Şu an halimize şükürler olsun.
Çok şükür.
İnşallah daha da iyiye gideceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
He. Bir videomda anlatırım inşallah. Yine dertleşirik kız sizlerle. Vallahi. Değil mi kız?
Aynen öyle.
Evet, salçamızı koyuyoruz.
Azıcık biber salçası, azıcık domates salçası.
Ha. İçine kaç tane yumurta kıracaksın? <laughs> Yumurtacı anam benim. Yumurtacı kız. Vallahi 4 koli yumurta aldı 2 günde. <laughs> He mi kız?
Ama kenarda olunca da güzel oluyor.
Durdurmayaydım vallahi 10 koli alırdık anam. <laughs>
İndirimde bulmuşum da bırakmayayım da.
Ama ya kötü olur da tüketemeseydik.
Hiçbir şey olmaz.
Hoş, benim anamdan burayla varken o yumurtalar 2, 3, 5 güne tükenirdi.
Yok, hiçbir şey olmaz. Bizim evimiz serin.
<laughs>
Yemin ediyorum dışarıdaki sütler, kolalar bile buz gibi, dolaptan çıkmış gibi. Hı.
Evet.
Şimdi bunu iyice salça kokusu gidene kadar kavuruyorum.
Salçası, kokusu gidene kadar kavuracaksın. Evet, içerisine su da koyacağımış ya anam. Bir bardak mı?
Bakayım da
Bir bak bakalım.
azıcık daha koyabilirim.
Hı.
Hı hı.
Kaynayacak mı öyle mi yumurtasını?
Evet. Kaynayacak. Ondan sonra yumurtasını kıracağım.
Hmm. Öyle de bir güzel kokuyor ki arkadaşlar.
Hı.
Hemen tuzunu atıyordu anam. <laughs> Kaynamış. Bir güzel.
Tuzum da bitmiş.
Tuzun da mı bitmiş?
Ha, onu yıkayayım da öyle doldurayım.
Doldurursun canım. Evde de yok değil ya.
Var dolu hem de.
Dolu dolu. <laughs> Ah, anamın en sevdiği şeye geldik. <laughs> Yumurtalara. <laughs> Ha, şimdi de yumurtaları da attık. Onlar da piştiği zaman tiridimiz hazır değil mi kız?
Evet. Rengi de güzel oldu.
Çok da güzel oluyor. Aynen öyle. Çok da güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Bence de. Kıyma var da güzel olmaz mı Merve?
He, olmaz mı kız?
He.
Ama ben pek sevmiyorum işte.
Ama sen de hiçbir şey sevmiyorsun.
He.
Hazır çorbadan başka çorba yemez.
Fazla yemem. <laughs>
Ben ne yapacağımı şaşırdım artık arkadaşlar ya.
Yerim seni ya. <laughs> Ay, zaten ben yemem ki. Bir dilim ekmek yerim. Tamam.
Ya ben de bir veya iki dilim.
He. Aynen öyle. Zayıflamaya devam arkadaşlar. Pes etmek yok.
Evet. Yok.
<laughs> Vallahi 56 kiloya nasıl düştüysem bu sefer de hedefim 50 kilo.
Yok.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Boyuma göre 50 kilo gayet iyi.
Tamam.
Değil mi?
İnşallah hayırlısıyla.
Aynen öyle. Bakayım kaç sene sonra geleceğim. <laughs> Kaç sene sonra 50 kiloya düşeceğim. <laughs> Vallahi billahi.
Vallahi bu Ramazan'da eğer tatlı matlı yapmazsan
Ya yapsam da az yiyorum, az az. Daha öyle çok yeme yok. Her şeyi kararınca yiyeceksin, az az yiyeceksin. <laughs> Evet.
İnşallah, hadi bakalım.
Ah, mis oldu mis. Neyse ki fazla da videomu çok uzun etmeyeyim. Atarken çok sıkıntı oluveriyor. Artık sizlere de burada veda ediverelim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. En önemlisi de sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı da unutmayın kız.
Unutmayın kız.